Selam gençler. Instagram'da çok güzel bir hesap buldum. Nature Timeless S diye. Gayet güzel. Göze hitap Resimler atmış. 10 numara 5 yıldız. Tavsiye ederim. Ben beğendim. Yani şu güzelliklere baksana ya. Harika. Yani insan bakmaya doyamıyor maşallah barek Allah diyelim. Böyle şu güzelliğe bakar mısınız ya? Yani? Allah ne güzel şeyler yaratmış. Tabii ben hayvan olarak şu renklerin güzelliğine bak ya. Tavsiye ederim gençler. Böyle gözünüz, gönlünüz açılır. En azından böyle bir sıkıntılı, stresli evde kapanma zamanlarında böyle güzel sayfalardan böyle bir kendinize meşkede bulursunuz. Canınız sıkılmaz. Hem de kalbiniz, gönlünüz böyle bir e, böyle güzel meşkelerle böyle güzel görüntülerle Mutlu Mesut, Bahtiyar. Gayet hoş. Vakit geçirirsiniz yani. Evet. Ben gayet beğendim bunu. Tavsiye ederim. Siz de <laughs> tavsiye edeceğiniz böyle sayfalar, siteler varsa bana söyleyin gençler. Ne yapıyor lan o karga? Suya taş atıyor, suyu kaldırıyor. He. Mantıklı. Bu beta balıkları da erkekleri tek başına yaşar. İki tane erkek beta balığı birbirine düşmandır. Aynı kavanoza koysanız da öldürür birbirini. Ya yani aynı akvaryumda olursa birbirini öldürürler. O yüzden betalar yalnız yaşayan balıklardır. Yanına yalnız dişler o koyabilirsiniz yani gençler. Ama Allah çok güzel yaratmış erkekleri böyle şey. <laughs> pelerinmelerin falan filan. veya bir şey yani. Bunları çekmek de... Ulan bu ne lan? Neyse. Bu kadar yeter. Diğer videolarda görüşürüz gençler. Beğendiğiniz videoları haber verin. Ona göre. Ee, veya de beğendiğiniz Instagram sayfası varsa linki atın. Yorum atın.